Mevlana diyor ki çıktı o taşın üstünde, incin yok, bir İbrahim, bir İsmail, kimse yok. Ey Allah'ın kulları, ey insanlar, burayı ziyarete gelin. Kimse yok. İşte diyor, o tarihten kıyamete kadar hacca gidecek olan insanlar, ruhlar aleminde İbrahim'in sesini işitenler gidiyor. Anladınız mı? Öyle nereye gidiyorsun? İzinsiz, müsaade almadan, daha önceden izin almadan, haberleşmeden rastgele bir çadıra bile gidemezsin. Herhangi bir adamın çadırına bile randevu almadan, izin almadan gidip girebilir misin? E şimdi sen buradan kalkıp paldır küldür, elini kolunu, nereye gidiyorsun kardeşim? Ha, bileceksin ki İbrahim Aleyhisselam'ın çağırdığı insanların arasında ruhlar aleminde senin kulağına, kalbine, ruhuna o ses gelmiş, ulaşmış ki sen oraya gidiyorsun. Dikkat et. Dikkat et. Aman ya Rabbi. Nereye gidiyorsun? Men isteta'a ileyhi sebila. Oraya gitmeye gücü yeten, kudreti, imkanı, sıhhati, serveti, sağlığı, varlığı yeten insanlar oraya gidecekler. Ve men kefere fe innallâhe ganiyyun anil âlemîn. Aman ya Rabbi, ayetin sonu da çok dehşet. Kim ki bu hükümleri, bu emirleri, bu ayetleri, bu manaları, bu hakikatleri inkar ederse fe innallâhe ganiyyun anil âlemîn. Allah bütün alemlerden zengindir. Hiç kimse Allah'a zarar veremez. Bu neye benziyor? Çok zengin bir mağazanın sahibi, şimdi market diyorlar, süpermarketler. Müşterisi, bu mağazaların müşterileri azalırsa, çekilirse, bu mağazanın sahibi zarar görür mü görmez mi ne dersiniz? Görür. Ama kainatta hiç kimse Kabe'ye gitmese, Beytullah'a tavaf etmese Allah zarar görür mü? Haşa. Fe innallâhe ganiyyun anil âlemin diyor. Bütün alemlerden müstagnidir. Allah'ın ihtiyacı yoktur. Allah'ın zarureti yoktur, mecburiyeti yoktur, ihtiyacı yoktur. Gelsin gelmesin. Ha, hacca gitmeye, hacıların oraya akın akın gitmeye Allah'ın ihtiyacı yoksa siz söyleyin kimin ihtiyacı var? Bizim insanların ihtiyacı var.
Oraya gidecek, tesviye olacak, terbiye olacak, ıslah olacak, düzelecek, ibret alacak, örnek alacak, temsil olacak, gidip gelip insan olacak. Başka türlü çaresi yok. Bu neye benziyor? Şimdi yanı başımızda mobilyacılar sitesi var, Modoko. Muhteşem mağazalar var. Mağazaya gidiyorsunuz, yatak takımı, karyola takımı, efendim işte mutfak takımı, takım takım. Hepsi odundan, hepsi ahşaptan, hepsi ağaçtan. Ama kesilmiş, biçilmiş, cilalanmış, boyalanmış, şekillenmiş, dekore edilmiş, biçimlenmiş, ondan sonra gelmiş oraya konmuş. Ormandan kestiği gibi kütüğü getirip oraya koyan var mı? Müslüman sen de cennete gideceksin. Kütük gibi cennete gidilir mi? Hani terbiyen, hani tesviyen, hani ahlakın, hani adaletin, hani faziletin, hani hakikatin, hani ehliyetin, hani emniyetin, hani şahsiyetin, hani ciddiyetin? Hacı olmak kolay bir şey mi? Allah'ın buna ihtiyacı yok. Fe innallâhe ganiyyun anil âlemîn. Allah'ın ihtiyacı yok. Bizim ihtiyacımız var. İnsaf, iman, ihsan, izan, Kur'an, kurban. Bizim ihtiyacımız var. Hacca giden giderken gittiği şekilden, gittiği ahlaktan, giderken taşıdığı karakterden değişmiş olarak dönmesi lazım. Hacca gitmeden evvel sözünde duramayan bir adamsa, döndükten sonra sözünde duran bir adam olması lazım. Acımasız bir adamsa, gidip o kefeni giydikten sonra, geldikten sonra acımalı, merhametli bir adam olması lazım. Gidip geldikten sonra hala merhametsizse, vallahi hacca gitmemiştir o adam. Bunlar çok mühim meseleler. Değerli kardeşler, mümin kardeşler. Ve orada görüyorsunuz, kurban kesiliyor. İhramdan çıkılıyor. Kurban kestikten sonra ihramdan siz söyleyin, bitti, çıkıldı. Sonra tavaf-ı ziyaret, hac bitti. Kurban nedir, hac nedir, Kabe nedir, niye 7 kere dönülüyor? Bakın Kabe etrafında 7 kere dönmeye ne diyorlar siz söyleyin? Tavaf, tavaf.
Tavaf. Yeryüzünde etrafında dönülen tek bina o. Şimdi şu İMES'in ortasına aynı ölçülerde bir bina yapılsa da birileri etrafında dönse onlara deli denir. Ya bu ne dönüyor, bu deli mi serseri ya? Ama orada dönmek ibadet, hakikat, kılavuzluk, müthiş bir şey. Oraya mahsus. Ama niçin yedi? Kardeşler, niçin yedi? Bu yedi kelimesine dikkat etmek lazım. Bir büyük hayvan, sığır cinsinden, deve cinsinden bir hayvana kaç Müslüman ortak olup kurban kesebiliyor? Kaç siz söyleyin? Bak yedi, görüyor musunuz? Tavafın tamamı da yedi. Büyük baş hayvana ortak olmak için de yedi. Yedi ile fevkalade hikmetleri, sebepleri dopdolu olan bir mesele. Onu açıklamıyorum. Onu siz düşüneceksiniz. Yedi. Sure-i Fatiha'nın ayetleri kaçtır siz söyleyin? Yedi. Cehennemin kapılarını Kur'an-ı Kerim ne diyor siz söyleyin? Yedi. Haftanın günleri yedi. Ashab-ı Kehf'in tamamı kaç kişi? Yedi. Say, size belki 60'tan fazla yedi sayarım. Hep yedi. Gök kat, seb'a semavatin, gök katları yedi. Say say. Yeryüzünde insanların bugüne kadar temel renk olarak kaç renk tespit etmiştir? Yedi. Müzik dediğimiz hani müzik, müziği bilen bilir. Müzikte temel nedir? Nota. Nota. Notada kaç tane unsur vardır söyleyin? Do, re, mi, fa, sol, la, si. Bak yedi. O da yedi. Müzik yedi, renkler yedi, hafta yedi, cehennem yedi, ayetler yedi, gök katları yedi. Say sayabildiğin kadar. Nedir bunların sebepleri? Düşünsek bulacağız, hepsini bulacağız. Düşünmek, düşünmek, düşünmek. Bir Müslüman oturup ahiretini, neticesini, hayatının sonunu, mezarı, kabri, tabutu, musallayı günde kaç dakika düşünüyorsunuz? Hiç adam aklına getirmiyor ya. Arabaya binerken, bakın Peygamberimiz deveye, herhangi bir vasıtaya binerken ısrarla şu duayı okumuş ve okutmuştur, sünnet-i müekkededir. Arabasına binerken bu duayı okumayanlar Allah'ın zimmetinden çıkmıştır. Nereye kafasını vurursa vursun.
Sübhanellezî sakhkhare lenâ hâzâ. Bakın, iki satırlık bir Kur'an ayeti duadır. Ne olur bunu ezberleseniz? Araba sahipleri bunu ezberlese ne olur? Allah'ın zimmetine girer, Peygamberin sünnetine girer. Paldır küldür arabaya biniyor, kü, hadi kelle gitti. Lan nereye gidiyorsun be zavallı adam? Hele şimdilerde görüyorsunuz uçuruma yuvarlanan, parçalanan, ezilen arabalardan adamlar çıktıktan sonra bir bakıyorsunuz o bir kasa bira, bir kasa içki, hayvan oğlu hayvan, nereye gidiyorsun? İçmiş, efendim fazla içmedim diyor. İki tane